Herkese selamlar. Efsanevi Sat Komandosu Namık Ekin'le birlikte modellerimizi incelemeye devam ediyoruz. Hocam hazır MK12 modellerimiz var ve Bullpup modelimiz var. Onun yanında duruyoruz. Siz de bir MK12 kullanıcısınız. MK12 sahibisiniz.
Çok seviyorum.
Modelimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bence piyasada çıkan en güzel tüfeklerden biri ki hakikaten biri. Ben kullandığım zaman şahlanma yapmıyor. Şeyi çok dakik, accurate deriz biz, çok hedefe uygun atışlar yapıyor.
Ergonomisi çok güzel değil mi hocam?
Geri tepmesi, blow action dedi, sarsması.
Evet.
Bayanlar bile kullanabileceği bir silah. Ve ele oturmasıyla ortopedik, yani vücuda çok iyi temas eden bir şey. Hani biz deriz ya, sevgilini tutar gibi tut.
Evet.
Yakın dört noktadan omuz, kol, tetik eli, yanak. Bu dördünü yapıp iyicene çektiniz mi? Bunun hoşuma giden tarafı çok oturak. Bu dört tutuş noktası ve dört temas yeri çok iyi bu Mark 12'ler, MK12'ler özellikle.
Değil mi? Hepsi dört dörtlük bir şekilde oturuyor.
Şarjörleri falan değişmesi çok kolay. Nişangahı bayıldım. Demin çalışıyordum burada sen yokken. Herkese tavsiye edilecek bir şey. Son bir istihbarat aldığıma göre sen bana söylemiyorsun. Sizin 800 metreden uzağa atan bir tüfeğiniz varmış böyle.
Evet.
İnşallah onu bize yarın gösterirsin.
İnşallah tabii.
Söz mü?
Söz tabii ki.
Peki.
Yarınki konsepte, evet, yarınki konsepte o modelimizde de yer vereceğiz kesinlikle.
İzleyicilerimiz görmüş olur. Derya'nın yaptığı bir tüfeğin ne kadar uzağa atabildiğini ve nişanı çok iyi olduğunu yarın bize gösterirsin inşallah.
Evet. Kesinlikle hocam. Şimdi MK12 modellerimizin birçok versiyonu var. Biz kullanıcılara hepsine hitap ediyoruz. Yani geri dönüşlerimiz çok güzel. Çünkü bizden talep ediyorlar. Biz de o talepler doğrultusunda Derya Arms olarak modellerimizi güncelleyerek üretmeye devam ediyoruz. Mesela en üstte MK12 Ultimate serimiz var. Ultimate modelimizin teleskopik bir dipçiye sahip. 3 kademesi var. Kişi kol boyuna göre ayarlayabiliyor.
Ayarlanan yanaklığı var, evet.
Evet, asansörlü bir yanaklığa sahip.
Çok güzel. Buradan açılıyor.
Bu modelde en güzel nedir biliyor musunuz hocam?
Nedir?
Şu dipçikte süspansiyon sistemi var. Her atışınızda darbeyi süspansiye eden bir sisteme, absorbe eden bir aynen sistem var.
Absorbe ediyor, şoku önlüyor. Çok güzel. Çok güzel. Dün ben attığımda zaten hissettim yani harika bir blowback action.
O çok rahat değil mi? Çok rahat. Evet.
Sizi sarsmıyor. Normalinde sarsar böyle.
Evet.
Bu çok dengeli bir silah.
Mesela bu modelimizin namlu giydirmesi kalın. Sanki böyle ucunda bir susturucu duruyormuş gibi değil mi?
Susturucu var gibi değil mi?
Öyle bir hava veriyor. Gerçekten çok güzel tasarlanmış bir model.
Son gittiğinizde Tayland'daki fuara yabancılar çok beğenmişler onu.
El Kunda'nın evet. Çok çok beğendiler gerçekten. El Kunda'nın dört tarafında Picatinny raylar bulunmaktadır. Dolayısıyla kullanıcılarımız bizim modellerimizi çok donanımlı olarak kullanmayı seviyorlar.
Dolayısıyla donanımlı kullanmalarını sağlamak için dört tarafını Picatinny rayla yerleştirdik.
Birçok şey monte edebiliyorsunuz üstüne.
Kesinlikle birçok şey nedir? İşte fenerdir, lazerdir, çatal ayaklıktır. Her şeyi monte ederek full olarak modelimizi kullanabilirler.
Red Dot'ta konabiliyor mu bunlara?
Tabii ki, tabii ki.
Koyuyor, değil mi?
Mesela bu üst tutamaç aynı zamanda taşıma kolu görevi de görüyor.
Tabii, M16'ya benziyor.
Aynı zamanda Evet, gez görevi de görüyor.
Evet.
İcabında kullanıcı bunu sökebilir. Arpacık kısmını sökebilir. Dolayısıyla flip up katlanabilir. Arpacıklarımız var, gezimiz var. Onları kullanabilir ya da red dot ya da dürbün takarak modellerimizi kullanabilir.
Çok güzel.
Tabii çok donanımlı olarak modellerimiz her zaman için kullanılabilir.
Vallahi. Zaten farkı diğer firmalardan böyle adapte edilecek birçok yan cihazlarınız var sizin. Red Dot gibi, yeni nişangah gibi, lazer gibi. Bu bakımdan kendini öncülük olarak ispat ediyor tüfek.
Modellere de çok yakışıyor değil mi hocam?
Ya şey, <laughs> savaş silahı gibi sanki böyle susturuculu filan tutamaçlı.
Öyle, tabii. Siz de biliyorsunuz zaten 3 farklı şarjör seçeneği var.
Evet.
İkili, beşli, onlu şekilde.
Ben Amerika'da Vietnam'a giden grupla SAT'larla, SEAL'larla çalışırken M16'nın altına 50 mermi atan magazin dedim, şarjör takmışlardı.
Evet.
Ve onu ilk defa bana verdi hocam kullanayım diye. <laughs> Norfolk, Virginia bataklık arazisinde.
Bu tambur şarjörleri genelde her modellere uyguluyorlar. MK12 içinde üretmiş olduğumuz bir tambur şarjör var. Dolayısıyla 22 atış yapabiliyorsunuz. Fakat tabii yurt içinde bu yasal olmadığı için biz yurt içi satış yapamıyoruz ama yurt dışında tabii bu tambur şarjör de tercih edilebiliyor elbette ki.
o özel durumlar için falan kullanılabilir tabii.
Şimdi bir altta da VR70 modelimiz var. MK12 VR70 modelimiz. Bu modelimizin en temel özelliği çok hafif olması hocam. El kunda polimerden, alt gövde polimerden.
Polimerden yapılmış.
Dolayısıyla modelimiz çok hafif ve kullanışlı. Evet. Çok çok sağlam bir polimer bu.
Sesten beri.
Kesinlikle darbelere karşı, her türlü hava koşullarına karşı dayanıklı malzemeden
Bir de ortopedik yapılmış. Yani nasıl beceriyorsanız bunu aldığınız zaman sanki <clears throat> vücudunuzun bir parçası gibi.
Kesinlikle. Öyle hocam.
Öyle yapılmış.
Yani tabii. Şimdi diğer MK12 modellerimizin tüm özelliklerini taşıyan VR70 modelimiz. Fiyat performans modelimiz. Gerçekten fiyatı da çok uygun. Fiyatını yetkili bayiliklerimizden kullanıcılar öğrenebilirler elbette ki. Ve gerçekten şaşırtıcı derecede de uygun bir fiyata sahip.
Maşallah. Şu dipçiye bakar mısın?
Evet.
Nasıl? Buraya bak. Materyale bak.
Yani dipçik pedi tabii darbe emici bir özelliğe sahip. Baffle bolt sisteminin darbe emici özelliğe sahip. Bunda da aynı şekilde 3 kademeli teleskopik bir dipçiye sahip. Üst tarafında yine full Picatinny rayla kaplıdır. Yani mesela tabii flip up katlanabilir, gez ve arpacık.
Katlanabilir nişan göz göz artıcı.
Dileyen red dot ya da dürbünü yine bu modelimiz içinde takıp kullanabilirler.
Bu aynı zamanda biliyorsunuz kırıcı görevi de görüyor ve alev gizleyen.
Evet.
Ucunda da çok şık duruyor değil mi hocam?
Evet. Ya harika. Bir şey bitti, mermi bitti. <laughs> Bunu adamın <laughs> gözüne sok. Bakın ne kadar sivri bir şey. Birçok işe yarayabilir yani.
Zarar verir kesinlikle. Evet hocam. Şimdi Shotgun modellerinde
Çocuklardan birini attıralım mı bunları?
Attıralım. Kesinlikle attıracağım zaten.
İzleyicilerimize görsünler.
Emre var.
Ah, benim adamım.
Atışlarını siz komutlarını verin. Evet, atışları yaparken komutlarını verirsiniz. O da atışlarını gerçekleştirecek tabii ki.
Tamam.
Bullpup modelimiz. Hocam şu modele bakar mısınız ya?
Bu da yapılışı çok enteresan.
Değil mi? Yani mükemmel bir tasarıma sahip.
Bir bakabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun.
Oo.
Harika değil mi?
Biz şeydeyken Amerika'da backside, frontside derdik.
Evet.
Ama bu nişangahı hemen anında oturtma bakımından çok güzel.
Çok güzel.
Hemen anında göz göze arpacık hedef gözünde.
Bunda dipçiğin de gerçekten çok büyük bir önemi var. Burada bir eğim var görüyorsunuz.
Evet.
Ve aynı zamanda eğim dipçik pedinde de aynı şekilde.
Omuz da böyle eğimlidir ya göğüsle beraber.
Tabii, tabii kesinlikle. Direkt anında hemen omza oturabiliyor.
Evet.
Asansörlü yanaklık bu modelimizde de var. Yine 3 ayrı şarjör seçeneğimiz var. İkili, beşli, onlu olarak kullanıcılarımız kullanabiliyor.
Evet.
Mekanizmaya koruma kapağı var. Aynı zamanda bu kapak tabii kurduğumuz zaman ve modelimiz buradan kurma kolu sol tarafta.
İnanılmaz.
Buradan kurduğumuz zaman bu kapak açılıyor. Dolayısıyla boş fişeklerin nişan aldığınız zaman boş fişeklerin tahliyesi size gelmiyor.
Dışarı atma kolay.
Buradan kesinlikle yan tarafa gidiyor.
Vurup yana gelsin. Tabii.
Çift taraflı tüm modellerimizde emniyet sistemi var. Emniyete de biz her zaman için özen gösteriyoruz.
Solaklar için falan mı hazırlanmış bu yoksa?
Şimdi solaklar için tabii şimdi şöyle mesela kurma kolu MK12'lerde hem sağ tarafta hem sol tarafta kullanılabiliyor. Ama özellikle solaklar için üretmiş olduğumuz mekanizmada sol tarafta yer alan bir modelimiz var. Biz solak atıcılara da kesinlikle düşünüyoruz.
Var. Tabii. İnsanların %10'u solaktır derler ya.
Evet.
Geri kalan biz salaklar <laughs> iki türlü de atabiliyoruz.
<laughs> Evet hocam. Bullpup modelimiz de bu şekilde.
Ben bundan göstereyim. Böyle bir silah aldığınız zaman namlu hep insan olmayan yere bakmalı. Ha, dört ayaklı canlılara, arkadaşlarımıza, iki ayaklı savaşçılara değil. Mesela bazen derler ki orada biri varsa Ahmet bak silahıma falan böyle. Hiçbir zaman canlının üzerinden geçmemesi lazım alırken.
Evet.
Kardeşimden geçiyorum. Beraber konuşurken böyle konuşmamamız lazım. Daima ölü noktada olması lazım. Tetik parmağı tetiğin içine girmesi zamanını hedefe nişan aldınız, atış yapacaksınız. O zaman tetik korugandan içeri en son girmesi lazım.
En son. En son aşamada.
Bu terbiye, silah terbiyesini muhakkak unutmasınlar. Eve bırakırken şarjörü çekip kurup içine bakıp hatta mermileri bile ayrı yere, şarjörü da ayrı yere koyabilirsiniz.
Tabii. Güvenlik açısından bu söyledikleriniz çok önemli hocam.
Temel olarak tabii.
Kesinlikle. Namık Hocam, şimdi de diğer shotgun modellerimizin yanındayız. En üst tarafta X Tactical modelimiz var. X Tactical modelimizi gerçekten çok sevdiler. Çünkü sevmelerini gerektirecek birçok özelliğe sahip. Ben de çok severek kullanıyorum modelimizi. Görmüş olduğunuz gibi ya bu dipçik ergonomisi özellikle harika bir tasarıma sahip.
Fuarlarda gören talebelerim falan hepsi eski subay, astsubaylar, komandolar falan bu silahtan çok bahsediyorlar. Özellikle pointman var ya, öncü ve artçı.
Evet.
Pointman bunu taşıdığı zaman arkada komutan, muharebeci, makineli tüfekçi, diğer arkadaşlarla gidiyorsunuz ya.
Evet.
Böyle giderken tak döndü, gördün ağacın üstünde adamı veya çalının arkasında. Çektiğin anda seni böyle geri atmıyor. Eskiden böyle çok geri atarlardı. Hatta bizi ağaç kütüğünün üzerinden böyle derenin üzerinden geçerken hedef çıkarlardı. Bir atardık derenin içine. Herkes ıslak gelirdi.
Evet.
Ben tesadüfi kuru geldim o gün.
Siz profesyoneldiniz. Her zaman eğitim aşamalarında bile dört dörtlük başarılara sahipsiniz. Hatta Kesinlikle severek yaparsanız bu şekilde oluyor.
seviyorum işimi tabii. Bir de böyle güzel firmalar güzel şeyler yaptığı zaman bütün biz emekli, muvazzaf, subay, astsubaylar ve öğretmenler böyle güzel bir şey çıktığı zaman hayran kalıyoruz.
Aşka dönüşüyor
İnşallah yarın bundan atma fırsatı bulursun. Galiba piyasada en çok satılan tüfeklerden biri de bu diyorlar.
Kesinlikle. X Tactical yarı otomatik shotgun modelimiz. 47 santim slug bir namluya sahip. 6+1 kapasitesi vardır. El kundağını görüyorsunuz. El kundağının hemen sağ tarafında Picatinny ray var. Dolayısıyla buraya Tabii montaj niye montaj edilebilir hocam?
montaj.
Tabii ki lazer ya da fener montaj ederek kullanıcı kullanabilir. Çift taraflı askı kayışı kullanılabilir, takılabilir. Aynı zamanda tek taraflı da askı kayışı takarak taktiksel bir şekilde de kullanıcı modelimizi kullanabilir. El kundağı gerçekten çok, şöyle tasarıma bakarsanız kesinlikle kaymaması için güzel detaylar var üzerinde.
ortopedik, tırtıklı, elin kaymaması, güzel oturması için.
Daha büyük bir kurma koluna sahip. Mekanizma düşürme mandalı daha büyük. Burada da şarjör kitleme mandalımız var.
Wow.
Dolayısıyla hatta emniyet düğmemiz bile daha büyük.
Evet.
Nedir? Bunlar da tabii ki kullanıcıya hız kazandıran özellikler.
Günler geçtikçe daha modern oluyor silahlar. Daha yenilikler konuyor üstüne. Bunun da yeniliklerin hepsi adapte edilmiş üzerine.
Kesinlikle. X Tactical modelimiz. Dört dörtlük bir model oldu. Birazdan atışlarını hep birlikte yapacağız hocam.
İnanılmaz güzel bir silah.
Kesinlikle. Ve pompalı modelimiz. Evet, bu da bir canavar. Gerçekten çok heybetli bir görünüme sahip.
Evet.
CRT 401. Kullanıcılar bunu da çok beğendiler.
Bunu gören düşman dört nala kaçar vallahi.
Şimdi tabii <laughs> Değil mi hocam? Bir de pompalının biliyorsunuz bir özelliği vardır.
Sesi korkutur adamı vallahi.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Bu emniyet güçleri için de iyi. Mesela kapıyı parçalamak için uğraşıyorlar balyozla kırılmayan kapıların kilidini ateş et bundan.
Genelde pompalı kullanıyorlar. Doğrudur, doğrudur. Çünkü 12 kalibre çok güçlüdür biliyorsunuz.
Tabii.
Yakın mesafede tahribatı inanılmaz. Şimdi modelimizin üzerinde full Picatinny ray var. Katlanabilir, flip up, gez ve arpacık kullandık.
Ben sabahleyin denedim, buradan bunlar katlanıyor, bir yere çarpıp zarar görmesinden ve çatışmaya gireceğiniz veya atış yapacağınız zaman kaldırıyorsunuz.
Evet.
Gayet güzel, yumuşak.
Tabii.
Bayanların kullanacağı şey. Güzel tarafı bu firmanın, Derya'nın bayanların da kullanabileceği şekilde zayıf, şişman, güçlü, güçsüz erkek askerin kullanacağı şekilde hesaplanmış, dizayn edilmiş.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani kadın atıcılar için de MK20 modelimiz var. Hatta kullananlar da var. Çok keyifli bir şekilde kullanıyorlar. Geri dönüşleri de çok güzel bize. Biz de memnuniyet duyuyoruz tabii bundan. 36K pompalı modelimiz de var. 36 kalibre mesela. Onlar daha yumuşaktır biliyorsunuz yani.
Ha, içeride istatistikleri gördüm.
Evet.
Geri dönen malzemeler, tüfekler diye bir tane yok. Hepsinde eksi var. Hiçbir tane satılan silah geri dönmemiş.
Yok, yok.
O muazzam bir başarı.
Kesinlikle, kesinlikle hocam. Evet, bu da 47 santim slug bir namluya sahip, 6+1 bir kapasiteye sahip. Sol tarafında 4 adet fişek takabileceğimiz, evet, kesinlikle.
7, 10 oldu, 11 oldu.
Bu çok önemli. Bu aparatı ben çok önemsiyorum. Neden? Çünkü 6 tane atışınız bittikten sonra hemen buradan devam edip doldurup tekrar atışlarınıza devam edebiliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bence bu çok kıymetli. Tek taraflı askı kayışı bunda da var. Askı kayışı takarak kullanabilir kullanıcı.
Evet.
Aynı zamanda da çift taraflı bir askı kayışıyla da modelimiz kullanılabilir.
Uzun süreli olaylarda tabii askıda olması lazım. Yorulmasın çocuklar.
Tabii tabii. Çok donanımsal bir şekilde modelimiz kullanılması için yine üzerinde full Picatinny ray var.
Taşınmış.
Sağında, altında ve sol tarafında da Picatinny raylar bulunmaktadır.
Hani dörtlü temas diyoruz ya vücuda.
Evet.
Ne olacak? Silahla dört, tüfekle dört yerden temas etmek lazım. Bir tanesi tetik eli, ikincisi taşıma kundak eli diyoruz. Sonra omuz ve sonra da yanak. Bakın dört yerden temas ediyorsunuz. 1, 2, 3, 4 omuz.
İşte buna doğru tutuş sağlam bir duruşla birlikte birleşince.
Doğru tut, değil mi? Böyle bir de bazen görüyorum avcılarda böyle yatırıyor kafasını. Halbuki silahı kendinize getirin.
Evet.
Siz tüfeğe yatmayın, tüfeği kendinize getirin. Bir de çok stance dediğimiz duruşların çok doğru olması.
Tabii tabii. Tutuş ve duruşu sağladıktan sonra isterseniz <laughs> 50 gram atabilirsiniz.
Tabii. Senin gibi atıcı işten kaçmaz.
Herhangi bir şekilde sarsılma yaşamayacaksınızdır.
Tabii.
Evet, bir yandan da görmüş olduğunuz gibi arka taraftaki poligonumuzda test atışları da gerçekleşiyor.
Evet.
O sesler de bize yansıyor burada.
Ne yapacağız o yeni silahlarla?
Tabii orada
atış rekoru değil mi? 24 saat 24 saat namlusu şişmeyen, devamlı ateş yapabilen bir silahla aşağı yukarı 35 bin ile 40 bin mermi civarında hedeflere tek tek atış rekorunu kırmaya çalışacağım.
yapacağız inşallah hocam. Yani. Kesinlikle.
Senin yardımınla.
Bunu kesinlikle başarırsınız siz. Çünkü Birçok dünya rekorunu elinde tutuyorsunuz.
İnşallah. 24 saatlik çok rekorum var ama <laughs> bu tüfekle tabanca antrenmanı bambaşka bir şey.
Evet.
Senin ihtisasın çok bu konuda. Herhalde orada benim antrenörlüğümü yapacaksın değil mi?
Estağfurullah hocam. Ya, olur mu? Yani <laughs> biz her zaman için sizin yanınızda öğrenciyiz. Bunu belirtmek istiyorum yani.
24 saat. 24 saat atış yapacağız. Derya DY9 tabancası.
DY9 ve Melik modellerimiz çok yakın bir zamanda makine kimya endüstrisi üzerinden satışa sunulacak. Meraklıları da gerçekten böyle heyecanla bekliyorlar.
Ben hep anlatıyorum, hep anlatıyorum.
Evet.
Demek ki merak ediyorlar. İnşallah o meraklarını gidereceğiz.
İnşallah en yakın zamanda. Bu da yine bir pompalı modelimiz. CR101S modelimiz. Bu modelimiz 7+1 kapasiteye sahip. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi CR101S modelimiz. Bu da bir fiyat Tabii çok sade değil mi?
Ama çok hoş duruyor, değil mi? Çok hoş, Tabii.
Çok sade. Sadelik bazen gerçekten güzeldir yani.
Bir sürü aksesuarla uğraşacağına,
Alıp bu da net bir şekilde işini görebilir yani kesinlikle.
Doğru söylüyorsun.
Ben de bu açıdan çok seviyorum modelimizi.
Bunu da tavsiye ederiz çok.
Fiyatı da gerçekten çok uygun.
Evet.
Yani kullanıcılar veya Derya Arms'ı takip edenler, sevenler yetkili bayiliklerimiz aracılığıyla fiyatımızı öğrenebilirler. Elbette ki burada
Derya'nın silahlarının hepsi uygun. Yani öyle abartılı bir şey yok.
Yok yok.
O bakımdan bu özelliği de çok hoşuma gidiyor.
Evet. Bir Derya markasına sahip olmak isteyenler için biz de her türlü fedakarlığı yapıyoruz hocam. Bu da çok kıymetli gerçekten.
Bravo Yani. Bravo.
Ve yani geri dönüşleri gerçekten çok güzel. Kullanıcılar çok memnun kalıyorlar. Bu da bizim için onur ve gurur verici. Demek ki gerçekten çok
imalat, satış ve geri dönüşler tablosuna baktım da bir tane geri dönen yok. Hepsi pozitif pozitif.
Mükemmel.
Bir tane negatif. Bakıma bile, yağlamaya bile gelmesine gerek olmamış hiç.
<laughs>
Bravo vallahi, tebrikler.
Çok teşekkür ederiz hocam. Evet arkadaşlar, o halde atışları başlayalım.
Tamam.
Emre Evet, hazır mısın Emre?
Hazır ol Emre. Yoksa 200 şınav, 200 şınav yaparsın.
Harikasın. Bak, efsanevi Sat Komandosu bizlerle, onu bekletmemen gerekiyor. Şimdi hemen Emre arkadaşımıza MK12 Ultimate modelimizi verelim.
Evet.
Siz komutlarını verin. Arkadaşımız da atışlarını gerçekleştirsin.
Tamam. Emniyetli bir atış gerçekleştirelim.
Evet. O halde atışlara geçiyoruz arkadaşlar.
Hazır. Şarjör tak. Namluya sür. Nişan al. Atış serbest.
Aferin. Mermi boşalt, kovan kontrol. Emniyeti al, indir. Şarjör tak. Namluya sür. Atış serbest. İlerle. Evet. Çok güzel. Emniyeti al. Boşalt. Namlu kontrol.
Temiz hocam.
Kaldır silahı. Şarjör tak. Sür nişan al. Çık. Çok güzel asker. Namlu kontrol. Magazin çıkar. Asker XT ile atışa hazır ol. Namluya sür. Çık. Son mermini kullan. Yedek mermiyle. Çok güzel, aferin. Kontrol.
Temiz hocam.
CRT 401 ile atışa hazır ol.
Hazırım hocam.
Çık. Namlu kontrol. Evet. Kaldıralım silahı. CR 101 ile atışa hazır ol.
Hazırım hocam.
Namluya sür. Çık. Analiz için hocanı bekle. Namlu kontrol. Hocam lütfen.
Silah boş hocam.
Bravo Emre. Her biriyle mükemmel atışlar gerçekleştirdin gerçekten. Görmüş olduğun gibi hocam, bütün modellerimizi, shotgun modellerimiz tabii ki bunlarla sınırlı değil. Birçok shotgun modelimiz var fakat buradakilerle atışlarımızı gerçekleştirdik. Hepsi de kusursuz bir şekilde çalıştığını gördük.
Tabii, hiçbir tutukluk yapmadı. Hedefte çok sağlam atışlar yapıldı.
Atıcı da çok güzel değil mi?
Şahlanma yok. O zaten <laughs> iyi mal reklam istemez.
Evet, evet.
İyi mal reklam istemez derler.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel, Çok profesyonelce atışların gerçekten Emre.
Harikasın.
Ben de seni çok tebrik ediyorum. Sen dilersen istersen CR101S'i yerine bırak. Hocam sizden bir ricam var.
Tabii.
Şimdi Ultimate MK12 biliyorsunuz, siz de bir MK12 sahibisiniz.
Evet.
Ultimate modelimizde sizin de bir atış yapmanızı istiyorum.
Oo, seve seve, seve seve.
Evet, Emre'cim sen şarjörünü doldur.
Emre yardım ederse olur.
Tamam, dolu şarjörümüz var.
Tamam.
Dolu şarjörümüz var.
Silahınızı teslim ediyorum.
Buradan sürüyoruz değil mi bunu?
Silah boş hocam. Ha.
Evet hocam. Şimdi merak ediyorum. Sizi Ultimate serimizi kullandıktan sonraki yorumlarınızı sizden dinlemek istiyorum.
<laughs> Tamam.
O halde ben sahneyi size bırakıyorum. Atışlardan sonra tekrar geleceğim yanınıza.
Başımda durursan bana moral vermiş olursun.
<laughs> Estağfurullah. Ona hiç gerek yok hocam.
Tamam. Emreciğim,
Evet.
Hocam.
Atıcıların kralı yanımda olduktan sonra korku yok.
Estağfurullah.
Atışa hazırım.
Namlu kontrol. Evet, emniyette.
Bravo hocam.
Hazır.
Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Şimdi kameranın hemen arka tarafındaydım. Evet.
<laughs>
Güneşin etkisiyle birlikte tabiri caizse tozu dumana kattınız. <laughs> Net bir şekilde söylüyorum.
Taş hedefler vardı, onlara nişan almıştım.
Evet, güzel. Güzel.
İyi gitti.
Peki nasıl buldunuz modelimizi?
Şimdi bak, ne yorgunluk var, ne ağırlığı var, ne tepmesi var omzuma, ne şahlanması var.
Dipçikteki süspansiyon sistemi dört dörtlük çalışıyor.
Onu demin anlattın ya sen, çok güzel.
Evet.
Böyle şey pamuk gibi oraya geliyor. Bazı tüfekler var, yumruk atar gibi böyle sarsılıyorsun. Bu pamuk gibi. Bence bunu da hanımlar çok rahat kullanabilir.
Bence de kullanabilir.
Büyüklerden, erkeklerden ziyade hanımlara da tavsiye edilir.
Kullanımı kesinlikle çok güzel. Evet.
Ben bugünkü yaptığın eğitimler, bize öğrettiklerin ve tanıtmaların için Derya'ya ve sana çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah. Rica ederim. Bizler de sana çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldin, bizlere eşlik ettin.
Allah razı olsun.
Çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz.
Çok sağ ol canım benim.
Evet, Namık Ekin'de çekimlerimiz sadece bu kadar değil. Elbette sürprizlerimiz olacak size. O halde bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.